Hepinize yeni bir videodan tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik montaj izleyeceğiz ve gülmeme challenge arkadaşlar. Eğer arkadaşlar kaybedersem, yani gülersem, ne kadar güldüğüme göre kafama su dökeceğim. Peki hadi o zaman hemen başlayalım. Şöyle başlattım.
Montunu giy ve helaya git.
Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç.
Abi şimdiden zorlanmaya başladım.
Ben buraya kadar tek yapmam gereken
İçim yanar, içim kanar da.
birini arayıp tag life. Anan.
Tamam, biraz güldüm, daha fazla gülmemem gerek.
Ya kodum kedisi çıkıyor içinden. Kedi çıkıyor içinden. Tamam düş aşağı amık kedisi. Sen benim kadar zeki değilsin salak seni. Smaç bastı. Allah bir şey yapıyor.
Ah, çok zorlanıyorum.
Karşı komşu delirdi.
Çok zorlanıyorum.
Sana küsüm dedim. Ne oluyor lan?
Bundan fazla bir şey olmaz gibi.
Seni kim takar? Sokuk.
Fena odaklanınca bayağı zor oluyor. Yani.
Şarap istiyorum. Elma suyu. Hayya. Çılgın şarap, sakin ol. Sakin ol evlat. Evlat sakin ol.
Ömer gülme. Biz burada gülmeme challenge çekiyoruz.
Aa, şarap çıldırdı. Erkek. Lan sen kadınsın.
Evet, biraz kafamı su dökeceğim.
Sen kadınsın. Şu an hayattan tiskindim yani. Şu an Allah belanı. Hayat benim için bitti yani. Karardı yani.
Do you know Shield Phantom Hive?
Do you know Shell Phantomin? Yeah, I know Shield Phantomin. But I will fuck you. Arnavut yer. <laughs> Beni sıçtırmadınız ya. Ya sen sus, ağzından vuracağım. Oha. Ben bu kadar kumru görmedim kanka.
Bayağı fena. Bayağı fena.
Oh sallanıyor.
Evet Mehmet.
Aha yere bırak.
Çok komik.
Of, bayağı zorlanıyorum.
New Game'i biliyor musun?
Şöyle güldüğümü göstermek için biraz çekiniyorum.
MTN Hangi Gillery Billy I
O kadar da şey değil ya.
İlk çaktığın kızın adı ne? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Çok fazla bir şey değil.
Aç. Aç. Sikerim ben lan. Mere. Mere.
Ay.
Efendim. Siktir git seni taşıyayım.
Allah arkadaşlar, bayağı <laughs> böyle konuşmadan gülüyorum, konuşmam gerek.
Abi geçtim. Dayan Enes. Acı seni güçlendirir. Kadın. Kadın geldim. Ah ah yala beni. Aaaa, sıkıyorum. Sıkıyorum. Sıktım.
Çıktım. Çilekli, patlı, gitti be! Dur lan, güzelsin.
<laughs> Ben güldüm.
Benim karıdan güzelsin. Aldatabilirim. Hoşlandım. Okşuyorum. Neyse ya, ben gidiyorum. Süpermen'i hissetme zamanı geldi.
Bu ne ya?
Reklamlar kadar böyle.
Olmuyor. Olmuyor. Sen salaksın. Baba biraz destek çıksan olmaz mı? Sen salaksın. Ben sokacağım kafanı, geliyorum. Aferin aferin, şu an sana dayıyorum. Mutlu musun? Burayı da anladım. Amca sen taşak mı içiyorsun? Geri zekalı. Beyinsiz. Salak. Embesil. Al. Saldır. Koşan şey saldırısı. Bank. Bank atak. Altımızda bir şey var. Altımızda bir şey var. <laughs> Sakin ol. Saldır kürek. <laughs> Geber. Geber. Köpek balığı. Geber. Sen ne sanıyorsun lan kendini manyak? Ah, köpek balığının ortasına düştük kürek. Kürek. Ah, bu çok büyük. Vallahi çok büyük. Çıkmam lazım. Ah! Ayşe birlikte gezeceğiz.
Bakın şuraya.
Bu sadece bir gezinti Ayşe. Buluşma değil.
Yapamıyorum gitti.
Ayşe ne yapıyorsun? Ayşe onun üstüne inin. Baba ayağını ver. Ayakkabını ver şerefsiz. Bir ayakkabı istedim almadın. Bırak ayakkabıyı. Lan bırak ayakkabımı. Ölürsem bile o ayakkabı benden çıkmayacak. Bırak lan ayakkabıyı. Ben giyeceğim. Kafam kadar olabilir. Kafama takarım. Ayakkabı. Şimdi böyle yavaş yavaş küçük küçük çıkarmaya başlar. Kız da küçük küçük adımlarla çıkarır. <laughs> Ben normalim. Kapı açabilirim. Kapı açabilirim. Hadi ucunda. Ucunda kapı aç. Kapıyı açamıyorum. Amına kodumun kapısı. <laughs> Heh, tamam açıldı. Lan sen niye korkuyorsun? Benim korkmam lazım. Gülen bir surat yerden çıktı ve bana saldırdı. Hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Checkpoint. Çek. Chance atla. Evet. Sorun yok. Yapacağım. Baba kıçına tuttum. Baba. M G O Y S C G O. Bro. Crystal please. Baba ne dedi? Anan dedi. Anan iyi mi yazıyor Fransızca? Anam iyi, anam iyi. Baba sesli ayak sesine bakar mısın? Şap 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 şap. Aa amca kıçımı bırak amca. Amca bırak amca. Amca az bu yaşında yapamazsın amca böyle şeyler. Amca rahat bırak amca. Oh be amca. Amca tekrar geldi amca, git amca. Selam. Selam. Evet bindim, çaktım ve kaçıyorum.
Ben Jetboy pıtı pıtı pu. Hepinizi döverim pıtı pıtı pu. Böyle şarkının amık pıtı pıtı pu. Adam bana sniper sakar işlemez. Çok deli gibi koşarım, hepinize kayarım. Salağın teki bana kılıçla saldırdı, robota kılıçla saldırılır mı? Hepinizin amık, hepinizin hey. Lanet olası şarkı. Hadi gidelim Osman. Pıtı pu pıtı pu. Bana kafanı sokar mısın? Tabii ki. Çok yalnızım. Ne olur geri dön. Ne olur geri dön. Anasını. Çarpışın annem gelmeden son bir kere daha çocuk istiyorum. Çocuk istiyorum. Hiçbir şey yapmıyordum anne. Hiçbir şey yapmıyordum. Hoş geldin.
This is Sparta!
Öldük.
Hamburger getirdim lan.
La fareler yemekleri çalıyor.
Ah fare!
Aa, ver lan yemek. Aman kodum.
Dur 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 dur. Fareyi pişir, fareyi pişir. Ziyan etmeyelim. <laughs> Aha, vallahi yakaladım. Enes fare pişirsem.
Kaçma.
<laughs> Getir fare.
Kaçma. Seni ibret olsun diye onları yanına götüreceğim. Haleluya. Değil mi? Ölüm fermanı. Parmağım. Tamam elim yerine.
Dragon Ball.
Asıl yasak benim. Asıl yasak benim. O yasağa inanmayın, o yalancı. Bak altında cam şişesi var, gerçek mi? O benim gerçek, o gerizekalı öldürdü beni. Şimdi başlamadan önce orospu.
Kanka.
Söyle.
Gel oğlum.
Söyle neredeler? Söyle. Arkadaşların nerede? Söylemeyeceğim. Aa durdu, vallahi durdu.
Abi al şimdi.
Baturay sür Baturay. Lan düşüyoruz.
Gitmiyor, kalkmıyor. Sıçtık, sıçtık, sıçtık.
Düşüyoruz. Düşüyoruz. İndirmeye çalış, indirmeye çalış.
Dur dur.
Anam.
Hadi.
Allah belanı versin, Allah belanı versin.
Ne olur ben de çıkayım.
Ölmeden bitirecek mi görevi? Çok mu şey vardı? Hadi bebeğim.
Ne olur ben de olayım.
Ryder! Yavaş ol! Yavaş ol! Sakın sakın ölmek yok. Rakip ölmek yok. Ne güzel sesim varmış lan benim. Oscar'ımı getirin. Yılın sırrı. Uçak saldırısı hazır. Geberim! Nerem bebeğim? Oo elimizde silah yapıyoruz, adam ölüyor. Matrix. Jelibonları
Ya ben çıkamıyorum.
Geliyor. Geliyor. Baba büyük bir göz bize bakıyor. Biz de ona bakalım. Biz de ona bakalım. Salaksın sen, yemin ediyorum. Sen burada kal. Wolfie oyna Wolfie. Öyle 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 öyle. Allah saldırdı. Ağzına sıçarım.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.
Ağzına sıçarım. Bana bakıyor.
Göz bile bana bakmıyor. Benim yanıma bakıyor şerefsiz. Dur koş koş. <laughs> İndim kalk Johnny, Johnny kalk. Johnny kalk. Öldüm Johnny.
Ben gidiyorum Johnny.
Hayır dur geliyorum.
Bakma Johnny.
Koşuyorum. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Hazırladığım montajı umarım beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, biraz güldüğüm sırada yapacağımız iş var. Kafama biraz su dökeceğim.
Evet, ben de kırdım.
Evet.
Evet, ben de kırdım. Nasıl da kırdım.
Sen dökmeyeceksin ama benim challenge'ım.
Bir de ben de kırdım.
Evet arkadaşlar, sırada kafaya su dökmek var. Evet arkadaşlar, kamera bozuk olduğu için böyle yaptım. Kamera bozulmuş nedense. Haydi. Bu kadar su benim güldüğüm kadarı.
Ben de altına bir bez falan sar. Annem yoksa sen gebertir.
Biliyorum, bunun için şuralarda yapacağım. Kafamı getirdim. Vallahi döküyor.
Dök lan. Dök de geleyim. Arkadaşlar bu sahte değildir.
Lan.
Döküyor. Döküyor lan.
<laughs>
Döküyorsun gerçekten mısın? Lan hep de üstüme sıçrattın lan.
Arkadaşlar şu kafamın haline bakın ya.
Ya hep üstüme sıçrattın.
Telefon da kirlendi.
Hep üstüme sıçrattın. Gel ha.
Şimdi burayı temizleyeceğiz arkadaşlar.
Ya Yesus.
Umarım hazırladığım challenge'ı beğenmişsinizdir. <clears throat> Başka ne diyeyim işte, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bay bay.